Ah yavrum, canım kızım! Evladım, bugünlerde mi görecektim yarabbim? Evladım, yavrum, canım benim! Evladım!
Hayır, giremezsiniz.
Yavrum, canım kızım, evladım benim! Nasıl yaparım ben sensiz?
Ne olmuş yavrucağa?
Zehir içmiş.
Niçin?
Bilmiyoruz.
Ben ne yaparım şimdi? Evladıma bir şey olursa nasıl yaşarım? Abilerine ne derim ben?
Sakin ol, kurtulur inşallah.
İnşallah.
Osman geldi.
Duymuş demek. Ne yapacağız?
Ne oldu? Ne oldu Zeynep'e? Nerede Zeynep?
İçeride yaşayacak inşallah, kurtulacak.
Peki nesi var Zeynep'in?
Zehir içti kardeşin. Dayınla bahçeye koştuk, yere düşmüştü yavrum. Ağzından köpükler geliyordu, üstüne kapanıp kaldırdık. Kucağımızda taşıdık. Fakat bizi görmüyordu bile, duymuyordu. Rengi bembeyaz olmuştu, titriyordu.
Ağlama ana. Ben de buradayım. Kurtulması için canımı kanımı vereceğim.
Bu adam kim?
Büyük abisi.
Kasap galiba.
Evet, Kasap Osman.
Eskiden belalı bir kabadayıymış, tövbekar olmuş sonra, hacca gitmiş. Şimdi Hacı Osman diyorlarmış, o değil mi?
O evet.
Allah'ım! Kız kardeşimizi bize bağışla. Onu aramızdan ayırma ya Rabbim.
Babası mısınız?
Hayır, dayısı. Annesi bu hanımdır. Bu da abisi.
İyileşti mi? Kurtuldu mu?
Geç getirmişsiniz. Zehir kana karışmış. Ne mümkünse yaptık fakat Allah'ın takdiri böyleymiş.
Ah kızım! Zeynep'im, yavrum, canım Zeynep'im! Gitti Zeynep, yaktı, öldürdü bizi! Yaşamam artık, ben de yaşamam!
Anamı eve götür dayı. Ben dükkanı kapayıp geleceğim.
Hadi gel kardeşim, üzme kendini.
Duyunca deliye döndüm, inanamadım, vah Zeynep'im!
Gitti evlatçığım, gitti!
Ölenin kardeşi mi?
Hayır, Zeynep'in bir abisi daha vardır, Haydar. Gaziantep'e gitmişti, öbür gün dönecek. Onun nişanlısıdır bu. Zeynep'le kardeş gibiydiler.
Gidelim artık.
Bir dakika, göğsüne saklamış bu mektubu. Sizlere bir şeyler yazmış olacak.
Yavrum, yavrum!
Abi,
Sadakallahül azim. Buyur.
biraz içeri gelir misin?
Geleyim.
Zeynep neler yazmış, okuyuver bana.
Canım anacığım, canım Osman ve Haydar abilerim, sevgili dayıcığım. Arkadaşım Sabiha'nın evine ders çalışmaya gitmiştim bir gün. Sabiha'nın abisi Şehmuz onu çarşıya gönderdi.
Devam et, oku.
Bitireyim sana anlatırım.
Sabiha'nın çarşıdan dönmesini bekliyordum. Birden içeri abi...
Neler yazmış abi? Niçin canına kıymış?
Ölümden başka kurtuluş yokmuş Zeynep'e. Eğer bunu duysalardı ne Osman ne de Haydar yaşatmazlardı Zeynep'i.
Neden? Ne yapmış Zeynep? Suçu günahı neymiş? Söyleyeceksin, bileceğim!
Mektep arkadaşı Sabiha'nın evinde Sabiha'nın abisi Şehmuz zorla kanına girmiş Zeynep'in. O günahsız yavruyu ihbar etmiş o canavar.
Kim? Kim bu namussuzluğu yapan? Kimmiş dedim? Kimmiş bu köpek? Konuşacaksın dayı, söyleyeceksin!
Şehmuz.
Hangi Şehmuz? Sarı Şehmuz mu?
Evet.
Kancı, kalleş, imansız köpek! Dünyaya geldiğine pişman edeceğim seni!
Osman, oğlum! Osman, bırakmam, gidemezsin! Osman, beni dinle!
Bırak ana, namus işi bu!
Yeminlisin sen, tövbelisin! Elini kana bulayamazsın!
Çekil ana! Ben yapmazsam dönünce Haydar bitirir bu işi! Çarşıyı pazarı o namerdin kanıyla boyar!
Osman, oğlum!
Beni vurmadan çıkamazsın bu kapıdan!
Bu alçaklığı Şehmuz'un yanına mı bırakayım?
Ver o bıçağı!
Çekil yolumdan dayı!
Hacca gittin, tövbekar oldun, salavat getir, yeniden günaha girme, Allah'a bırak! Mert adam, yiğit adam can almaz!
O kahpe Şehmuz ne anlar mertlikten?
Oğlum! Osman! Gitme oğlum! Bir de sen yakma bizleri!
Şehmuz! Namussuz herif! Irz düşmanı köpek! Zeynep! İntihar etti, canına kıydı!
Duydum, başın sağ olsun.
Senin yüzünden öldü! Katili sensin!
Kim demiş? Kim atmış bu iftirayı?
Sizler de öğrenin kardeşinizin ne aşağılık bir insan olduğunu! Sizler de yüzüne tükürün bu akrebin! Kız kardeşimin ırzına geçmiş bu namussuz!
Bir yanlışın olacak Osman.
Bizleri ciğerimizden yaktın Şehmuz! Sana ecel olmaya geldim! Haydar! Ökkeşoğlu Haydar! Yetiş! Abini kahpece vurdular!